Yoksa ara ara insanları titrettiği haller olmuyor mu? Oluyor tabii. Değil mi? Depremler veriyor Allahu Teala. Biz bu Antalya'ya ilk geldiğimizde sene iki bin idi. doksan dokuz depremi oldu. Ondan sonra iki binde buraya çalışmaya geldik biz. O vakitler Allah Allah. Alanya'da iş aradık, orada olmadı. Bu Antalya'ya geldik, Antalya'da bulduk. Düşünün o zamanlarda camilerin işte ön girişlerinde falan yatıyorduk. Dışarılarda yatıyorduk yani. <laughs> Bu Murat Paşa Camisi'nin de <laughs> bu bankları yazın pansiyon gibiydi. <laughs> Herkes yatardı çok rahat diye. Biz de gelip burada kalırdık. Sene iki bin. Allah yirmi iki sene sonra böyle bir meclis kurmayı da nasip eyledi. Allah daim eylesin diyelim. Bu meclisler bizi diriltecek olanlar. Deprem dediğimiz gibi insanlar fazla azıttığı zaman kendine döndürmesi için Allah böyle işaretler de gönderebilir yani. Allah'ın kudreti hepsine yeter. Ama nasip ve netice odur. Allah'ın iradesini anlayabilelim. Yanlışta ısrar etmeyelim. Biz buraya geldiğimiz zaman kırk iki günlük bir mevzudur buralara da çalışmaya geldiğimizde. O gün bir de şunu da bilmeniz lazım. Yani Allahu Teala kalbine nur saçacak olan kelimeyi herhangi bir kuldan da saçabilir yani. Etki bırakıp seni hakka döndürebilen bir çöpçü de olabilir, bir bekçi de olabilir. Belli olmaz. Geldik buraya çalışmaya kırk gün falan yani buralarda çalıştık. Tabii burada çok iyi bir iş de hasıl olmadı, istediğimiz şeyler de olmadı diyelim. Ondan sonra bizim çalıştığımız yere bizim memleketten, Sakarya'dan bir bekçi geldi. Şimdi e, tabii ben o zamanlar da öyleydim. Biraz böyle geri vitesimiz yoktu yani <laughs> delikan, delikanlılıkta da. Çıktığımız zaman bir daha geri dönmem. Ben, ben öyle çıktım yani evden. Çıkacağım, çalışacağım. Yani gerekli ihtiyaçlarımızı ne niyeti koyduysak onu yapacağız, ondan sonra döneceğim. Beni kimse ölmek var dönmek yok gibisinden bir düşünceyle çıkmıştım o zaman. Burada işler çok iş, şeyimize gitmedi ama o zaman işte Allah'ın kulunu muhafazasını gördük. Elhamdülillah. Yaş on sekiz, on dokuz o yaşlardayız. Elhamdülillah namazları cemaatle kılıyoruz. Her gün bir cüz Kur'an okuyoruz. Allah'a şükür. Tabii delikanlılık, hani günahlardan da öyle çok korkmuyoruz. Allah biliyor ya Celle Celaluhu. Fakat Rabbimiz nerede bir günah meclisi var, böyle kıl payı kaldığı anlarda kimi zaman yağmur yağdırarak, yani böyle apaçık işaretlerle bizi tabiri caizse böyle şey koruma altına aldı. İzin vermedi asla. Gidelim. Yalnız unutmayın, ne namazı bıraktık ne Kur'an'ı bıraktık. Elhamdülillah. Allah'ın tabi tevfikiyle Celle Celaluhu. Rabbimiz muhafaza eder yani. Neticede Geri dönmeyi asla düşünmüyoruz. Bir bekçi abi Sakarya'dan dedi ki akşamleyin gelin beraber çay içelim dedi bize. Aynı yerdeniz ya, memleketteniz ya. Hay hay dedik, gelelim. Dedi ki ya burada çalışıyorsunuz iyi. Ya dedim ki ben de ona. Hani ben böyle bir yerde çalışmama gerek yok. Benim Sakarya'daki durum zaten bunu kaldırıyor. Benim çalışıp biraz eve, babamın borçları var falan. Onu ödemek için biz çıktık zaten. Burada o borcu ödeyecek bir hal olmuyor zaten. Ha, şu yaşantımdan daha iyi zaten dedim Sakarya'daki yaşantım. Onun için niye burada kalayım? Ben başka yerlere gitmem lazım. Sonra dedi ki o zaman niye Sakarya'ya dönmüyorsun? Dedim ki ona e biz şimdi çıktık dışarıya, e bir şeyler yapacağız, öyle dönemem geriye diye. Öyle düşünme dedi. Ben dedi yurt dışına çıktım, oralarda da çalıştım. Rızkımı oralarda aradım, orada değil memleketteymiş diye. <laughs> Tekrar döndüm diyor geriye. Böyle düşün. Emin olun o sözü duyana kadar beni kimse geri döndüremezdi yani. Allah biliyor ya Celle Celaluhu. İşte o söz kalbime yer etti. Doğru ya. Yani olabilir. Aradık burada demek yokmuş. Elhamdülillah o sözle geri döndük. O bir dönemdi deprem zamanı. Biz medrese okuyorduk zaten. Depremde bırakmıştık medreseyi. O sözle geri döndük. Biraz oralarda Sakarya'da da çalıştık. Sonra Allah şeyhimizin berekatıyla çekti kalbimizi tekrar medrese. Elhamdülillah. Medresede yetiştik. Sonra Şeyhimiz Hazretlerine eriştik. Velhasıl Allah'ın seni çekeceği söz, kavil nereden gelir bilinmez. Biliyorsunuz Fudayl İbni İyaz Hazretleri vardı. O da evliyanın büyüklerinden. Kendisi daha önceden yol kesen birisiydi. Kervanları kesiyordu, onları soyuyordu yani. O işi yaparken bir tane kervandan adam ona dedi ki şu ayeti okudu. Estağfirullah, bismillah. Elem ye'ni lillezine amanu en tahşa'a kulubukum li zikrillah. İman eden kulların Allah zikredilince korkacağı o gün gelmedi mi? Öyle etkilendi ki atından aşağı düştü böyle. Fudayl İbni İyaz secdeye kapandı. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi dedi. Bıraktı, sonra evliya oldu. Allah'ın hikmeti neleri çeker? Bişr Hafi Hazretleri sarhoş idi. Bıraktı, evliya oldu. Bir an, bir güzel an yakalarsın, bir güzel kuldan bir söz duyarsın, o sözün nuruna kapılır, Hakk'ın güzel bir kulu olursun. Allah nasip eder. Celle Celaluhu.